Şimdi ilk başta bu eseri nasıl aldık, nasıl e, oldu, nasıl oluştu? Gerisini sen anlat ağam.
Şimdi gittim içeri, kaset bitmiş oturuyorlar. Fakat ben o gün biraz sabahleyin erken herhalde başlamıştım. Gittim şarkılarını dinledim. Bütün şarkıları çok güzel fakat beni pek sarmadı yani. Ondan sonra dedim ya bu İbrahim Tatlıses. Benim de çok sevdiğim bir şarkı bestelemişim o zamanlar baktım. Gittim dedim ki eğer dedim bak bu şarkıyı dedim alacaksın okuyacaksın. Okumazsan namussuzsun namertsin dedim git. Dedi ki ulan ben eğer bunu okumazsam namussuzum namertim görürsün. <laughs> Olay bu yani.
Yağmur yağar, ıslanırsın vay aman. Güneş doğar, kurumazsın vay aman. Ay ışığı der durursun vay aman. Yakamozsun sen. Yağmur yağar, ıslanırsın vay aman. Güneş doğar, kurumazsın vay aman. Ay ışığı der durursun vay aman. Yakamozsun sen. Sessiz sessiz ağlar gibisin vay aman. Zaman doğar gideceksin vay aman. Bırak ay gitsin, sen kal bu gece vay aman. Umudumsun sen.
Yağmur yağar, ıslanırsın vay aman. Güneş doğar, kurumazsın vay aman. Ay ışığı der durursun vay aman. Yakamozsun sen. Yağmur yağar, ıslanırsın vay aman. Güneş doğar, kurumazsın vay aman. Ay ışığı der durursun vay aman. Yakamozsun sen.
Hep beraber.
Sessiz sessiz ağlar gibisin vay aman. Zaman geldi, gidecek misin vay aman. Bırak ay gitsin, sen kal bu gece vay aman. Umudumsun sen. Sessiz sessiz ağlar gibisin vay aman. Zaman geldi, gideceksin vay aman. Bırak ay gitsin, sen kal bu gece vay aman. Umudumsun sen.
Teşekkür ediyoruz, teşekkür ediyoruz, teşekkür ediyoruz.
Çok güzel söylediniz vallahi.
Amanın da dam üstünde uneler. Amanın da tombulu tombulu. Ne var?
Güzel, çok nefis yani. Bunun arkasından pek yakıştı.
Hayret bir şey ya.